Arkadaşlar, yaşamın tüm alanında olduğu gibi sporda da kavramları, hedefleri mümkün olduğunca netleştirmek, belirlemek gerekiyor. Spordan maksadımız ne? Mesela ölümsüzlük mü? Öyle bir şey mümkün değil. Maksadımız uzun yaşamak mı? Evet. Bu tabii ki sadece spora mı bağlı? Hayır. Multifaktöriyel, çok faktörlü bir konu. Spor da bunlardan, bu faktörlerden biri olduğuna göre en azından sporda yapmamız gereken en ideal e, aktiviteyi yaparak buna katkıda bulunuruz. Başka, e, hiç hasta olmamak mı? Hayır, öyle bir şey de mümkün değil. Neden? Çünkü bu da çok faktörlü, çok fazla etkene bağlı bir durum, sorun. E, yine hem diğer etkenleri düzeltirken en azından sporda da yapmamız gerekenleri yaparak buna bir katkıda olumlu yönde sağlıklı olmaya katkıda bulunabiliriz. Veya başka bir maksat nedir? Hasta olduğumuz zaman en azından bu hastalık sürecini daha kolay, daha rahat atlatalım. Spor bunu sağlıyor mu? Buna destek oluyor mu? Genel görüşler, genel yapılan çalışma sonuçları evet. Neden? Bağışıklık sistemini güçlendiriyor spor. Bu da olumlu. Bir de şöyle daha ileri bir doktor olarak ben veya bir sağlığın içinde çeşitli farklı görevlerde bulunmuş birisi olarak söyleyebilirim ki dünyayı değiştirme işi de kolay değil. Şimdi insanlar var, özellikle kronik hastalıklardan muzdarip olan insanlar var. Bunların e, süreçleri, ölme süreçleri de çok ızdıraplı, problemli ve uzun olabiliyor. Yani burada bile ne kadar kısa, ne kadar hızlı gerçekleşirse birçok kişi için olduğu gibi benim için de bir avantaj var. Genelde sporda buna da yardımcı oluyor kanısındayım.